Merhaba arkadaşlar, bu videomda interaktif bir tablo nasıl oluştururuz onu göstermeye çalışacağım. Elimizde bir ürün listesi var. Alış fiyatları mevcut. Satış fiyatına ulaşmaya çalışacağız. Kar oranımız yüzde otuz. Bakın önce normal bir düzeyde formül yazıyorum. Alış fiyatının yüzde otuzunu buldum. Tekrar alış fiyatıyla topladığım zaman satış fiyatına ulaşıyorum. Bu normal rutin yapılan bir değer artırma formülüdür. Tabii bu tarz oransal ifadeler anlık, günlük, haftalık değişime uğrayabilir. Şimdi yapacağımız işlem şu. Alttaki kar oranını değiştirdiğimde fiyatların da otomatik olarak değişmesini istiyorum. Yani buraya yüzde otuz yazmayacağım şimdi. Aşağıdaki hücrenin adını yazacağım. Burası neymiş? B on beş. Bakın. Şimdi Enter'a bastığım zaman aşağı doğru tekrar revize ettim formülleri. Oranı değiştirdiğimde sadece birinci ürünün fiyatı değişti. Diğerlerine herhangi bir şey olmadı. Ondaki problemi de söyleyeyim, başınıza gelebilir. Birinci hücrede bakın, oranın yazdığı hücrenin adı B on beşti. Aşağıya çoğalttığım zaman B on altı oldu bakın, ya da B on yedi olacak. Hücre kaydığı için oradaki oranı göremiyor. Şimdi yapmam gereken bu B on beş hücresini sabitlemek. Bakın ilk formüle geri döndüm. B on beş hücresinin ortasına tıkladım. Klavyeden F dört, F dört tuşuna basıyorum ve o değeri B on beş hücresini sabitliyorum. Şimdi formülü aşağı doğru çektiğimde bakın bütün değerler değişti. Şimdi yapmam gereken aşağıdaki oranı değiştirmek. Bakın yüzde elli yaptım. yüzde altmış yaptım. Görüyorsunuz tablodaki tüm değerler otomatik olarak değişiyor. Yani tablomuzu canlı, interaktif hale getirdik. Bu tarz bir tablo yaparsanız karşınızdakine profesyonel bir görüntü sergilemiş olursunuz. Yani formülümüz şu şekilde oldu arkadaşlar. Yan tarafa da verdim.
Burada bir yöntem daha öğreteceğim. Türkiye'de pek kullanılmayan bir yöntem. Hücre adı değiştirerek aynı eylemi yapacağız. Bakın bu hücre B on beş hücresi. Bunun adını değiştireceğim. Yukarıda ad kutusu var, bakın B on beş yazıyor. Oraya tıklıyorum. Adını oran olarak değiştireceğim. Oran yazdım bakın. Enter'a bastım. Şimdi birazdan uygulayacağım formülü yan tarafta size vermek istiyorum. B üç çarpı oran artı B üç. Artık B on beş hücresinin fiziki bir adı var. Oran. Ve dolarla sabitlemek zorunda değilim. Şimdi tekrar yukarıdaki bölümde aynı formülü yeni düzene göre uyguluyorum. Oran yazdım bakın. Ve fark ettiyseniz oran ifadesini kırmızı renge dönüştürdü. Artık onun için bu bir fonksiyon. Özel bir isim olduğu için de kayma şansı yok. Aynı değerler bakın burada da çıktı. Şimdi ben oranı değiştirdiğimde aşağıda görüyorsunuz. İkisinde de değerler otomatik olarak değişiyor. Bir tanesinde hücre sabitleme yöntemi kullandım. Diğerinde hücre adı değiştirme yöntemi kullandım. İki yöntem de beni sonuca götürdü. Hangisini kullanmak isterseniz arkadaşlar bunları deneyebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere.